Sararmış yapraklarını topladım. Böyle size gösteriyorum. Uzattım. Böyle. Böyle mutfakta geliyor. Buraya kadar. Bir herhalde dört dört beş metreden fazla mı? Bilmiyorum. beş beş metre var. Rahat. Şimdi bunu, evet arkadaşlar, çok evi uzatmak istemedim. Asacak yer kıtlığım var. Ben de böyle sepete doladım. Şeyi, saksıyı sepetin içine oturtturdum. Böyle yerine koyacağım. Bir de orada görüntülenecek. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Tekrar kiler dolabımın üstüne koydum. Böyle dursun. Tekrar bir ışkın var, daha da uzar yani. Böyle de. Böyle yaptım. Evet arkadaşlar, burada da aloe veralarım var. Burada aşağıda üç kutu, üç kutu da burada. altı kutu. iki kutu da burada. yedi sekiz kutu. Veya aşağıda bir tane daha fazla olabilir. sekiz dokuz kutu. Şurada da kaynana dilim var. O da uzayıp gidiyor. Dibinde de biberlerim var. Bir gün de burayı temizlemek istiyorum. Çünkü zamanla temizliyor, yerleştiriyor. Tekrar bakım istiyor. Ee, bir iki aya bir o da böyle kurularını alacağım. Böyle aloe vera çiçek de açıyor arkadaşlar. Bu, bu da limonum arkadaşlar. Ee, aşağıda limon budamışlardı.
Ben de bir, bir tane çubuk aldım geldim. Diktim dedim ya kısmet. Böyle oldu. iki yaşında. İnşallah limon da verir. Böyle yeni yeni bebek yaprakları da var. Şunu da ben yaptım. <laughs> İyi de e, kurularıyla nazar değmesin diye. Daha güzel yapardım da böyle çirkin olsun ona söylensin istedim. Nazar olmasın limonuma, çiçeklerime. <laughs> O kuzularım ne güzel duruyorlar. Hmm. Fillerim var burada. Böyle.